Çat, çat, çat.
Hızlı gene hızlı.
Acele, acele, acele. Acele yok, acele yok. Sağ, sağ, sağ kapağı, sağ kapağı.
Sol.
Sol kapağı, sol kapağı. Bak.
Arada ortaya.
İşte. Ortaya, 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 ortaya.
Bir ortaya geç.
Bak. Üst kapak.
Ne kapı ya?
Bak, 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 bak.
Alt kapağı.
Bak, alttan, alt kapağı, alt kapağı, yavaş, yavaş, yavaş. Dur, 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 hızlan, yavaş. Sağ, sol, sağ, sol, dur, dur, dur. Dört keseceğiz, dört. Kapaklara, darbeli. Ne gideyim?
Matkap.
Matkap gibi sağ, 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 sağ.
Hep sağ değil, hep sağ değil.
Sağ, sol.
Şimdi harbi matkap gibi ha. Matkabı ilk sokarsın da sağa sola vurdurursun böyle.
Tabii canım değiştiriyorum delik büyüsün diye. <laughs> Bir sağ, bir sol, bir yukarı, bir aşağı.
<laughs> Ağla.
Veya şöyle yapacaksın. Amca. Döneceğiz. Ben yaptım. Ya bu şekilde.
Senin delik çok büyükmüş.
Delikten değil. Normal içinde deliğin işte sen. O var.
Tamam.
O var.
İçinde zaten bu yarrak içinde. Boruları var mı? Boruları var mı? 20 tane.
Tamam girdi artık.
Dört. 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 Sağ döneyim. 3-4 tur. Sola sola dön. Sola dön. Sonra darbe. Sağ sol. Sağ.
Çat çat.
Var ya çıldırtırım. Karıyı domaltmışım. Çak. Bak şöyle kalçaları. Şak. Şak. Bak hem gidiyor hem vuruyorum. Bak. Bu şekil. Veya ben alttayım o üstte. Kalçalar elimde. Şak. Şak. Vuruyorum bu şekilde. Hey, sekse fantazim fenadır benim.
Ne ışığı?
Amını mamını götünü yalarım.
Karanlık.
Görüyorsun suçlara.
Genelde karanlık mı?
Yo normal ışıkta abi.
Göğüs uçları.
Her türlü. Her türlü.
Karanlık, aydınlık.
O duygu yok mu duygu? Ah ulan ah sen bana söyle var ya. Bana diyor bilim yok. Bana vur diyor. Bana vur. Amına koyayım. Şak, şak, şak.
Kalçalara.
Duygu yok mu? O kadın yok mu? İri yarı kadın.
Bileceğim ya.
At gibi kadın.
Şey mi? Solist mi?
Ha.
Solist ya büyük geliyor ya, kısa saçlı.
At sanatçı.